Videoyu başlamakla uğraşıyorum. Tamam. Drone yapması keşke. Sunucuya bağlanamıyor diyor bakalım. Ama girdim.
Biliyorum biraz.
Galiba yani. Galiba girdim.
Ben giriyorum herhalde şu an.
Şifreleniyor dedi. Ben de şifreleniyor dedi.
Bende de encrypting diyor, yani şifreleniyor.
Adam İngiliz.
Bilimsel adı.
Bilimsel adı.
Şey, korsan dili yap oyunu, çok güzel oluyor.
<laughs> E sen de öyle mi?
Yok ama çok saçma yani, mesela aşırı saçma, görmen lazım, görmeden anlamazsın.
Evet, ben giremedim bu arada.
Kedi dili, ben de giremedim.
Hah girdim. Aa Karbio mu? Vallahi Karbio mudur? Ha.
Time out yedim.
Ne yedin?
Time out.
Biraz donma var galiba ya. Birazcık. bir F P S amına. Oha köyü var.
Geldim, o köy var lan.
Lan beni niye oyunda aşağı altına spawn etti beni evin.
Bilmiyorum.
Ben bir saattir yukarı çıkmaya çalışıyorum ama.
Hayvanları öldürme de buradaki. Bura benim ev.
Oha.
<laughs> Daha, bak daha odunum bile yok amına koyayım.
Tamam ben de buldum evimi.
Çok lazım olursa samanları alırız buradan.
Çift katlı tiny house var burada.
Odun kesersen geri ek de ora etrafa. Odun lazım olacak çünkü bodrum bodrum yaparken.
Ekmek, elma.
Şu açıklığa ek işte birkaç odun.
O bu köyde soğan on lira, ben gidiyorum abi. O bir tane daha köy var.
Nasıl ya? Yeter.
Oğlum harbiden seed mi girdin sen?
Hayır.
Of Karbiyom'un yanındaysa iki tane köy var yan yana.
Random oluşturdum direkt. Hatta bir kere oluşturdum. Server kapattım. Bir daha oluşturdum.
Allah Allah. Blacksmith var mı burada?
Bu üçüncü dünya falan herhalde.
Hem de bu güzel köylerden. Ortasında çeşme olan.
Modern köy. Nerede oğlum diğer köy?
Dümdüz abi bu benim. Ay, sen herkes kendi köyünü seçti, Allah'tan bir kere çıkar.
Öyle bir şey yok. Vururum seni.
Bu benim evim.
Hani oğlum diğer köy?
Çatıda yavru <laughs> köylü var ama kalmış. Çatıda spawn olmuş ama.
Hani lan diğer köy?
O senin sesi niye bu kadar kalitesiz? Şeyde.
Kalitesiz diyor.
Karbiyom'un bakın bakıp sola gel.
Vuracağım şimdi.
Karbiyomuna bak.
Şu tarafta yani. Tamam, gelirim az sonra. Ah gördüm, evin çatısını gören bir tane.
Oha bir tane daha var diyor.
Yeter. <laughs> Komple sıra bug'a girmiş gibi sınırsız köy var öyle yan yana.
Ben ben mal mal geziyorum biliyor musun? Ladin ağacı kazayım bari şurada.
Yani ne diyeyim.
Nedime. Medine pardon.
Nedime diye bir şey de var.
Nedime diye isim var.
Yani Nedime'lerde de oluyor ya.
Nedime ne demek?
Nedime yandaş gibi bir şey herhalde, ne bileyim bir şeydi ama.
Demek ki öyle bir şey yokmuş yani bilmediğine göre. Sanki her şeyi biliyor bilgi amına koyayım.
Her şeyin kendine kelimenin böyle açıklamasını biliyor. İsmini böyle.
Direkt T T K.
Oğlum altındaki çimenli toprak anında şey olmuş ama. Altındaki toprak anında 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 çimen olmuş.
Bence de dostum.
Anında anında anında. Adam oha.
<laughs>
Ee,
Aklı hayali durdu adamın amına koyayım.
ben daha tahta kazmayı yeni yaptım biliyorsun.
<laughs> Eee senin sorunun.
Orada köy var. Şey <laughs> köy var diyorum yanlışlıkla. Maden var.
Yeter artık. Köy duymak istemiyorum, görmek istemiyorum.
İşte bu be. Benden hızlısı mezarda eziyor.
Helal lan sana. O köy daha düz. Düz mü o köy?
Yok oğlum bu köy çok kötü ya. Sen diğerine git.
<laughs> Sen gel kardeşim. Ben kötü köyde kalırım, sen rahat git. Düzse oraya geleceğim. Burayla uğraşamam.
Düz düz.
Burayı, burayı farmlarız. Demir farm falan yaparız. Dışarıda araba falan patlıyor herhalde komple. <laughs> Egzoz da değil.
<laughs> Özlemişim Minecraft ya.
Abi dü düğün var, kafayı yiyeceğim.
Sanki dün oynamış gibiyim. Ses gelmiyor bu arada.
Ben de bayağıdır oynamıyorum. Yatak al da yanında taşı da.
Vallahi unuttum gitti, ben şu an madendeyim.
Bak sen kaşınıyorsun. Sonra ağlıyorsun ölünce.
Ya iki dakika dem- demir alıp çıkacağım.
Bak ölünce ağlıyorsun, sonra diyorsun ki Deniz yeniden başlayalım.
Yok oğlum sen o kadar büyük maden yok.
Vururum seni.
Sadece kanyon var burada.
Ha tamam o zaman. Aşağıda yaratıklar falan dolu değil mi? Hiçbir şey olmaz. Hayvan bırakayım mı etrafta?
Bırak tabii oğlum.
Yoksa komple soykırım.
Zahmet olacak ama.
Seç birini.
Komple soykırım.
<laughs> Sen istedin.
Şaka yaptım, öyle bir şey yapma.
Ağız laftan bir kere çıkar.
Ha bende yemek varmış lan dolu. Uy işte bu be.
Oha abi ya, yavaş speedrun mı oynuyorsun amına?
Oh be. Saygılar Enderman. Bunlar ender adamlar ya.
Bak. Esprinin kaliteyi kes. Top grade espri. Hayır.
Sen su toplan.
Gelme. <laughs> Hayır o anda.
<laughs> Yok lan şakası.
Ah demir.
Çok fena taklaya geliyordum. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin.
Oğlum bak mineshaft.
Bırak kaşınma.
Bak.
Bırak artık. Bir daha restartlamam server'ı.
Mineshaft. Gel bakayım sen böyle.
Kazanırsın tek tek.
Gel bakayım şöyle.
Sen bilirsin. Ben restartlamam gram umurumda olmaz.
Oh shit. <gasps> Galiba öleceğim ya.
Allah korktum. Çanklar yüklenmedi sandım. Meğersem açıklıkmış zaten bura. Dağın içinden geçtim oğlum.
Ah demir.
Buraya nasıl geldim ben gene ya? Uf. Sevmiyorum burayı. Ne iğrenç bir köy yani.
Bir yerde yavru zombi var. Bir yerde yavru zombi var.
İnşallah bağır da çağır da.
Burada bir yerde, yemin ederim burada bir yerde.
Yatağın var mı yanında? Gece olacak çünkü.
Yok yok. Şu demirleri alıp gideceğim sadece.
Abicim niye almadın?
Sadece demir, şu demirleri alıp gideceğim.
Geçen de öyle demiştin. Sonra server'ı sıfırladık. Allah burada bir yarık var. Girsem mi ki?
Oğlum iki tane yavru zombi sesi geliyor. Amına koyayım.
Şşş.
Oo!
Ağzına dikkat et.
Lan dur oğlum. İki tane yavru zombi, bir tanesi çelik şey zincir setli amına koyayım.
Oha. <laughs>
Ah kaçtım. Zincir setli zincir.
Adam nadir mob bulmuş ama.
Oğlum ben valla kaçtım, ben gidiyorum ha. Şu demirleri de alayım ondan sonra.
Ben ben hep diyorum, hep diyorum ama sen hep kaşınıyorsun. Sokacağım demirine.
<laughs> Şu demirleri de alayım ondan sonra gideceğim.
Dün de öyle diyordum bak server'ı sıfırladık. Demir alacaksın diye amına koyayım.
Ha şurada kömürler var, onları da alayım dur.
Bak hadi gece oluyor, öleceğim amına koyayım dışarıda seni bekleyeyim derken.
Tamam hadi git çıkayım. Nereden çıkılıyor? Yukarı çıkan bir yer yok.
Spawn point'imi çekeyim de buraya. Ölürsem şunun yanında doğayım.
Aa demir buldum.
Yatma, vazgeçtim. <clears throat> Artık ben de yatamam.
Aa burası yarık. Şuradan çıkayım yukarı.
Oha yatarım. Yatarım. Sabah olsun, buraya gece girmek istemiyorum. Allah için yat.
Dur.
Yalvarırım.
Gidiyorum şu an. Çıktım neredeyse.
Yataktayken okuyorum bir dakika. Uyumuyor bile amına kodumun oyunda.
Oo cadı. <laughs> Lan!
Ha yok, bu senin köy. Dağtaş köyü.
Senin köy derken
Dağtaş köyü.
ben o köyü sahiplenmedim, onu belirteyim.
Lan köyleri öldürüyor zombi. Köylüyü öldürüyor zombi. Yat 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 yat.
Lan yat yat diyor, zombiyi öldürsene en başta.
Çok fazlalar. İn lan yat. Çekil lan ha.
O neden zombiler girebiliyor o köye söyleyeyim mi? Çünkü golem yok o köyde.
Var.
Var mı?
Zombinin peşinden koşuyor.
Geliyorum.
Lan yürü git.
Ben öldü öldürmüştüm de. Geri gelmiş.
Aa ölmedi lan. Köylü ölmedi bu arada.
Güzel. The Walking Dead'de hiç gerçekçi değil. Onda ısırılınca yarrayın. Bak Minecraft'ta. Zombi saldırsa da bir şey olmuyor. Ne oluyor oğlum? Annem niye arıyor? Korktum. Bir dakika mikrofonu kapatayım.
Tamam. Cadılar var. Oo. Ha. Lan şeyim yok ya. Ha, korktum ya. Cadı avcısıyım ben. Hayırdır oğlum? Gel lan buraya. Hadi bakayım. Şuradan cobblestone kazayım biraz.
Aa, ölmedim bak piçko.
Ha. Tamam. Korktum bir anda <laughs> ses ses.
<laughs> Fark ettim. Abi çok korkunç bu mağara. Şuraya spawn point çekeyim de. Ölürsem burada doğayım bari. Aynı mağarada olamayız bu arada. Sen köyün yakında buldun. Ben tam tersi yöne gidip buldum.
Köyün yakında bulmadım.
Ha, o zaman bilemem.
Bir tane daha var. Şu an değil.
Ama her yer demir yani.
Şu an aynı mağarada değiliz. Az önce öyleydik diyorum herhalde.
Ha, olabilir.
Tamam.
Ne oluyor lan?
Böyle basıyor ama.
Vurma klavye. Ben öyle basmıyorum. Ben normal basıyorum. Çok ses geliyor. Ben ne yapayım? Elimde olan bir şey değil. Gidip yeni klavye alamam şu an yani.
Umarım yeni mikrofon alsan daha mantıklı değil mi?
Yeni mikrofon da alamam. Eee. Ne buldum?
Elmas buldu kesin ama.
<laughs> Nereden bildin?
Ya sen niye bu kadar hızlı gidip elmas arama peşindesin ama?
Tabii ne yapabilirim ki başka?
Maden yapmayabilirsin. Ben burada nasıl çıkacağım ama?
Abi sen benim oynayışımı biliyorsun. Ben hep maden yapıyorum. Ben buraya kapı lazım. Ben boğulurum ölürüm burada. Bayıltırlar beni.
Lan burada da elmas var. Allah.
Oha ya, adam var ya.
Oğlum suyun altında çok fazla elmas var bu arada. Bu ne amına?
Ben de gireceğim şimdi.
Su galiba zaten şey sayılıyor. Hani elmaslar artık şey açığa çok açıkta çıkan çok olmuyor ya.
Hı.
O yüzden ola- oluyor olabilir. Sanırsam su şeyi sayılıyor çünkü blok olarak sayılıyor. Kapalı oluyor.
Anladım.
Da taş, taş şeyle geziyorum ha. Kılıçlı mılıç. Taş, hepsi taş. Ama <laughs> elmasım var. Ve öleceğim galiba. Hayır ya. Siktir git Creeper. Not today, thank you.
Lan. Nasıl vurdun sen bana?
Sen daha demir yok mu ya? Tam set yapabileyim. Var. Hmm.
Galiba ölüyorum ya.
Madenlerim var ya. Ustasıyım ustası. O kadar çok oynadım ki oyunu madenlerde. Ne zaman oynasam madendeyim.
<laughs> Vurdu vallahi, yarım kalbim kaldı. Oğlum bisikletler çok sıkıntı ya. Niye böyle bu?
İskeletler çok vuruyor. üç kalp vuruyorlar bana.
Biliyordum böyle olacağını.
Baksana üç kalbim gitti direkt. Yok o kadar.
Canımı dolduramadım oğlum.
Allah ben bir yere demir ısıtıyordum. Kaybettim orayı. Bu herhalde. <gasps> Öldüm. Öldüm. Creeper var. İskelet var. Her şey var.
Ben gideceğim şuradan. Şuradan gidelim.
Aşiret gibi toplanmışlar. Abi bu mağara sesleri çok korkunç. Tek şubeye indireceğim sırf onun için gelmesin diye. Bayılacağım yoksa. Yemek pişirsem diyeceğim de yemek yok ki ama. Açın. Nice to meet you.
Nice to meet you açayım.
Açın.
Hadi be. Oo, parlayan meyve.
Şimdi iskelet.
Bu sefer galiba ezan okunuyor bu arada.
Artistik yapıyordun az önce. Bu sefer ezan okunuyor evet. Artık bırakır mısın yani arkadan gelen sesleri? Rahatsız olmaya başladım ama. Kapatacağım şu mikrofonu komple.
Lan bu ne ya? Görmedim ama.
Deep Slate kazarken içim acıyor niyeyse.
Birisi bağırdı oğlum.
Hayır. Dışarıda savaş var.
İskelet.
Araba patlıyor diyorum. O yüzden olabilir.
İnşallah gözüküyordur videoda.
Bayağıdır normal taştan elmas görmedim. Hep deep slate. Burada bir yerde de vardı. Kaybettim. Lavım buradaydı ama buldum.
<clears throat> Allah için koordinat versene bana bir.
Eksi yüz seksen yedi, eksi yirmi yedi.
Yok, alakası yok.
Benim çok büyük bir yerdeyim ben.
Eksi, eksi iki yüze iki yüzdeyim ben.
Bu arada aynı madendeyiz muhtemelen.
Ee, büyük ihtimalle bağlanıyordur yani aynı yerde olmasak da.
Çok büyük.
Baya büyük.
En büyüğümü bilmiyorum ama çok büyük.
Hayır. Aa lan spawner var. Normal spawner. Ne spawner'ı? Zombi. Koordinatları alayım, vermeyeyim.
Aşağı ineyim ya.
İsim etiketi. Müzik diski.
Söylemiyor bana da.
Kova. Pumpkin seed alalım baba. Ben direkt farm yapmaya başlamışım.
İki dakika duracağım.
Tamam. Eksi otuz birde. Yükseklik. Soluma baktım, örümcek spawner var.
Ben de eksi otuz beş diyeyim ama.
Ha siktir dedim. Sağıma bir döndüm, normal spawner. Lan duvar. Oo, duvar arkası şey yaptı beni, zehirledi.
Şu altını alayım.
Çıktım mineshaft'ten. Şimdi ne tarafa gitsem? Üstteki mineshaft'e gitmeyeceğim. Işığım açık, ekran kapkara <laughs> yansıyor. Bir de gözlüğüm de yamuk.
Dur ya harbiden şeyi kapatayım ben ya. Karanlık orada karanlık yapıyor bir de benim şey. Kapatayım. Lan monitörü kapattım yanlışlıkla.
Bu gözlük zorlaştırıyor ya.
Zombi gelse öldüm şu an. Zombi gelse öldüm şu an. Yanlışlıkla monitörü kapattım.
Lan bu ne? Dört tane iskelet ne yapıyor burada bir tane zombiyle birlikte?
Yanlış bir şeyler yapıyorum ya. D V I'ye geçtim yanlışlıkla.
Öleceksin ha.
Öleceğim cidden. Zom yaratık geliyor. Ölüyorduk giderek.
Gene.
İşte ölmem ama. on dört. Bir tane kask.
Diyor ki hardcore oynayalım.
Bir tane <laughs> pantolon şu mu?
on beş dakika oynayacağız serverdan sonra sıfırlayacağız.
Gözükmüyor daha. Tamam geldi. Tamam. üç. Bir tane daha ver hadi.
Baba salsana beni iskelet.
Tamam.
Öleceğim şimdi.
Tamam. Oha. Sana yemin ediyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Önümde yedi tane creeper var.
Ki ya.
Ha, kaydım bile var.
Aa lan şuradan su alayım.
İnanmayanlar atabilirim. Videoda duyuruyorum ama.
<laughs>
<laughs> Yaklaşın benden. Bana yaklaşmayın. Hepsi bir anda patlasa elmas var.
Abi demir kılıçlı bir zombiyle savaşıyorum. Çok korkunç.
Yeah, işte bu ya. Var ya. Üf, ne kadar iyiyim ya.
Öldün sandım gene ama. <laughs> Altta is- şey görünce ismini. Ya zombi bir siktir git artık yeter. Allah Allah.
Tam kırk tane elmas yeter ya.
Birazcık da redstone alayım ya. Hiç, ol, hiç yoktan iyidir. Sonra gelip aramayayım mal mal. Çıkacağım artık. Yeter bu kadar. Ama elmas set olamadım ya.
Elmas setle çık. Elmas setle çıkıyormuş.
<laughs>
Elmas kaçta çıkıyordu ben onu bile bilmiyorum ama.
Deep Slate'de çıkıyor. Ben de bilmiyorum kaçta çıktığını. İniyorum işte olabildiğince derine.
Ne kadar yalancısın ya. Bir de Deepslate'de çıkıyor diyor.
Nerede çıkıyor oğlum?
Daha bir saniye önce demedim mi? Deepslate harici elmas gördüm diye.
Tamam işte çok nadir yani. O yüzden şaşırdım ya zaten Deep Slate harici elmas gördüğüme. Normal taşta elmas ben bayağıdır görmüyorum.
Demirleri
Hep Deep Slate.
şunu da alalım.
Dışarıda ağaç kesip doğayı bozmayayım diye Mineshaft'ın odunlarını kesiyorum.
Şöyle yapayım da sonra değiştiririm.
Büyü masası yapacağız. Bir tane elmas vermen lazım.
Vermeyeceğim. Bir tane var zaten.
Ben şimdi yapacağım, borçlusun.
Vuracağım iki tane.
Tamam borcun olsun. Ben yapacağım şimdi. Ya da kendin yaparsın gidip de.
İki. Bir de kendi istediği yere koyar o.
Ben ne ya, aynı köydeyiz. Bir tane eve koyacağız işte oradaki.
Tam şimdi koyma.
Lazım. Ende gideceğim daha amına koyayım.
Ne yapacaksın? Oh.
<laughs> Senin mi gideceğim?
Lan. Lan. Oha çok hızlı geliyor.
Biraz taş kasayım şurada. Bir stack falan.
Bir altın kazdırtmadı ona ya.
<clears throat> Senin Mineshaft'in taş, normal taşta mıydı, Deep Slate'de miydi?
Deep Slate'teydi.
Hı. Ha, ametist şey var bir yerlerde. Sesi geliyor da uğraşamam.
Ametist var la burada.
Nasıl? <laughs> Vururum. Seni gördüğüm yerde öldüreceğim. Elmas vermiyorsun çünkü sen bana.
Oğlum bu ne iskelet ordusu ya.
Ben şimdi Nether'a gideceğim. Malzeme alacağım biraz.
Ya Allah'ım yarabbim.
Birkaç işim var.
Oğlum bir dur lan.
Spawner yapmam lazım. Farm. Aa! Amanın yani bu mu çıktı gerçekten bunun içinden? Şey buldum da, sandık buldum da Mineshaft'te. Bir tane altın elma çıktı. Redstone çıktı.